Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tarçınlı, zencefilli, pekmezli bir kurabiye yapacağız. Çocuklarınızla vakit geçirebilmeniz için gayet güzel, gösterişli böyle süsledim ben, kızım istedi. Beraber bir aktivitemiz olsun dedim. Bunun için malzemelerim: 150 gram tereyağımı ben mikrodalgada birazcık ısıttım. Siz isteğe bağlı ısıtmaya da bilirsiniz. İçine yoğurma kabımı aldım. Kızım da benimle beraber içine bir su bardağı toz şekeri koydum. Bir Türk fincan kahvesi pekmez koydum. Bir yumurta, beyazı sarısı beraber. Bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil koydum. Vanilya. Kabartma tozumu unumun içine katarak koydum. 2,5 su bardağı un kullandım. Kulak memesi halinde bir hamur elde ettim. Önce karıştırdım. İster elinizle ister çatalla, daha kolay olması için. Bu arada kızım da sabırsızlıkla bekliyor. Evet. Unumu koydum. Kulak memesi halinde güzel bir hamur elde ettim. Bu arada çok kötü bir kar yağmuru var. Nisan'ın 7'si, 6'sı. Bugün 8'i, bir gün sonra yayınlıyorum. Halen kar yağıyor. Çok güzel hava ısınmıştı. Hamurumuzu açıyoruz. Yarım santim kalınlığında açacağım. Bu arada kızım da açıyor kendisi. Evet, karı göstereyim size. Gördüğünüz gibi nasıl yağıyor. Tam bir kış kurabiyesi yaptık. Nisan'da kış geldi.
Bazı yerlere kar tutmuş bile. Ara ara yağıyor, eriyor, doluyor gene. Yine yağıyor. Değişik bir kar yağmuru. 3 gündür devam ediyor böyle. Geçen hafta 28 dereceydi. Gölgede 23'tü. Birdenbire 5-6 derecelere düştü. Evet, ben kendi şekillerim zürafa, maymun, fil vardı. Onlarla yaptık. Kızım da bu arada yaptı, batırdı, gitti kendisi. Bayağı bir aktivite oldu ona. 180 derecelik fırında ben iki tepsi halinde kendi fırınımda o ayarda pişiriyorum. Siz kendi fırınlarınıza göre ayar yapabilirsiniz. Bu da ikinci tepsim, kalpli, cam ağaçlı, laleli. Şöyle mühür vardı bende. İki taneyi de öyle yaptım. Ve pişirdim. Gördüğünüz gibi yakmadan. Çok güzel lezzeti oldu ve vitaminli içinde. Şöyle fikir olsun diye bazılarını böyle süsledim. Bir doğum gününde vesairede güzel olur diye düşündüm. Ama ben taraftarı değilim bu tür şeyleri yemeyi. Doktor Heckel'in gıda boyalı kalemlerini kullandım. Çok güzel aslında ama bir doğum günü yapsak, bu korona biterse güzel olur. Böyle şeyler. Çocuklar bayılır bunlara. Evet. Yine ben biraz daha kar çektim. Bu zamanda böyle kar nerede bulacaksınız? Fırtınaya bakın. Nasıl yağıyor. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bildirimler için zili açmayı unutmayalım. Teşekkür ederim bu arada. Evet. Kar yine yağıyor. Çiçekler tamamen açmıştı ama hepsi böyle şimdi bir tuhaf soluk duruyorlar. Yandı. Yani bir de yıllar önce böyle Nisan'da yağdığını görmüştüm kar. Devamlı yağıyor. Hani bir sefer yağmadı. 3 gündür devam ediyor. Günde böyle 5-6 kere yağıyor dolup.
Bayağı bir yağdı. Ama güzel de oldu böyle. Kızımın trampeti bile tamamen kar olmuş. Avuca alsanız kar topu olacak kadar. Şöyle yakından. Evet. Ne kadar fazla tutmuş görüyorsunuz. Yağıyor, geçiyor. 15 dereceden fazla oldu düştü derecesi. Yani 6-7 dereceye düştüğüne göre 28'den bayağı düşüş olmuş. Hesaplamadım ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.